Sevgili öğrenciler, işte Ali ve Ahmet. Ali ve Ahmet afacan mı afacan iki arkadaştır. Ali ve Ahmet 6 yaşındadır. Ali, afacan arkadaşı Ahmet'i aradı, misafirliğe davet etti. Pazar günü Ahmet ablası Ayça ile beraber Ali'lere gitti. Afacan Ali ve Ahmet bahçede vakit geçirmeye karar verdi. Afacan Ahmet bahçedeki armut ağacına baktı. Acıktım. Ağaca tırmanıp armudun tadına bakayım dedi. Ali tamam dedi. Afacan Ahmet ağaca tırmandı. Ağaçtan tam 6 armut kopardı. Afacan Ahmet ağaçtan aşağı atladı. Yerde "Ah ayağım" diye bağırdı. Ayağı çok acımıştı. Ali'nin annesi Ayşe Hanım "Ah" seslerini duyunca bahçeye koştu. Hemen olanları anladı, ambulans çağırdı. Ambulans geldi. Doktor ve hemşire Ahmet'in ayağını sardı. Ambulansa bindirip hastaneye götürdü.